Devam ediyor. Bugün aslında bir önceki bağlantımızda da söyledik. M H P lideri Devlet Bahçeli Balıkesir'e gelecek, saatler on dördü gösterdiğinde bulunduğumuz bu meydanda vatandaşlarla buluşacak ve saatler on yediyi gösterdiğinde ise M H P lideri Devlet Bahçeli'nin bir sonraki durağının Yalova olmasını bekliyoruz. Bu kez de Yalovalı vatandaşlarla bir araya gelecek M H P lideri Devlet Bahçeli. Biz de gün boyunca her iki şehirde de özel konuklarımızla özel yayınlarımızı sürdüreceğiz. İlk konuğumla dilersen Eda başlayalım. Milliyetçi Hareket Partisi Balıkesir Milletvekili adayı Ekrem Gökay Yüksel. Efendim merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba İdil Hanım. Teşekkür ediyoruz. Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz şehrimize.
Teşekkürler efendim. Nasıl bir hazırlık yaptınız bugün?
Ee, Genel Başkanımızı Balıkesir çok özledi. Çok hummalı bir çalışma yaptık. Ülkü ocaklarımızla, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanlığımızın önderliğinde başarılı bir çalışma yaptık. Bugün Allah nasip kısmet ederse e, bu güzel günde Genel Başkanımızı Balıkesir'de ağırlayacağız. Bunun mutluluğunu yaşayacağız inşallah. E, biz çok heyecanlıyız. Ee, uzun bir zaman oldu Genel Başkanımızın Balıkesir'e gelmeyeli. Balıkesirli hemşerilerimiz de e, Genel Başkanımızı çok özlediler. E, bundan dolayı da e, bugün çok başarılı, katılımı yoğun, güzel bir miting tertip etmenin planını yaptık ve inşallah da e, gün sonunda e, bunun da böyle olacağı kanaatinde içerisindeyiz biz de.
Efendim karşılama ile ilgili bir detay söylediniz saniyeler önce, yayına girmeden önce, onu da izleyicilerimize paylaşmanızı isterim. Bir TOGG detayı var. Yerli ve milli otomobilimiz geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan teslim aldı, eşi de teslim aldı. Bakanlıklarda da kullanılıyor. Bu noktada neler söylersiniz? Bugün TOGG'la mı karşılanacak M H P lideri?
Evet, kıymetli Genel Başkanımızı e, yerli ve milli aracımız TOGG'la karşılamayı planlıyoruz. Allah nasip ederse Genel Başkanımız Balıkesir'e geldiğinde e, TOGG'la karşılayıp alana getirmek gibi bir planımız var. Tabii kıymetli Genel Başkanımız da uygun görürse e, yerli ve milli aracımızla Kuvayi Milliye şehrinde Genel Başkanımızı karşılayıp alana getirmek istiyoruz.
Peki efendim, adaylığınız açıklandı ama onun öncesinde de zaten Milliyetçi Hareket Partisi çok uzun zamandır sahada, Cumhur İttifakı aynı şekilde çalışmalarını sürdürüyor. Bu noktada sizin sahada çalışmalarınızda gelinen son durum ne?
Ee, biz yaklaşık Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı olarak dört il başkanlığı vazifesini e, icra ediyordum. dört yıl e, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanlığı görevinde bulundum. E, Balıkesir'de gitmedik ilçe, gitmedik mahalle, sıkılmadık, el bırakmadık. Kuvayi Milliye şehrinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin hizmete hazır olduğunu vatandaşımıza hissettirdik.
Ee, Allah nasip ederse on dört Mayıs iki bin yirmi üç ülkemizin yüzüncü yılının, e, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılının e, yapılacağı, yüzüncü yılında yapılacak bu seçimlerde e, Balıkesir'de Milliyetçi Hareket Partililer olarak vatandaşımızın Kuvayi Milliye şehrinin desteğini aldığımızı hissediyoruz. Bunu sandıkta da hissedeceğiz inşallah. Sandıkta da göreceğiz bunu. Şehrimizde Milliyetçi Hareket Partili milletvekilleri olması ve Milliyetçi Hareket Partili vekillerin şehrimize hizmet etmesi hususunu vatandaşımız dillendirmeye başladı. Elhamdülillah geldiğimiz noktada e, geri sayıma başladık. Bugün mitingimizde de inşallah yoğun bir katılım ve yoğun bir kalabalıkla da bu mitingimizde gösterecek ki e, Milliyetçi Hareket Partili milletvekillerine, Milliyetçi Hareket Partisi'ne Balıkesirli hemşerilerimiz kucak açmış, sarılmış, sahip çıkmış olduğunu yakından hissedeceğimiz kanaatindeyiz. Ee, İnşallah emeklerimizin karşılığını tüm Ülkücü Hareket olarak alacağız inşallah.
Aslında bugün M H P liderinin de bu meydandan vereceği mesajlar da oldukça önemli olacak. Zira Kuvayi Milliye'nin de vücut bulduğu şehirlerden bir tanesi burası. Yine Osmanlı döneminde, Kurtuluş Savaşı döneminde de Yunan ordusunun kuşatmasıyla karşı karşıya kalmış bir şehirlerden bir tanesi Balıkesir. Bu noktada da tarihi mesajlar verecektir değil mi? Hem Türkiye'ye hem tüm dünyaya.
Evet, bekliyoruz. Biz kırk bir bayrak, e, Balıkesirli kırk bir bayrak adamın torunlarıyız. Kuvayi Milliye şehrinin e, evlatlarıyız. Genel Başkanımızın da Balıkesir'deki e, bu konuyla alakalı hassasiyetini de yakından takip ediyoruz. Bugün çok anlamlı, çok güzel, çok bütünleştirici mesajlar vereceği kanaatindeyiz Genel Başkanımızın. O yüzden biz de sizler gibi e, heyecanla Genel Başkanımızı bekliyoruz.
Efendim aslında bugün siyasetin önemli sıcak başlıklarına da M H P lideri parantez açacak. Zira Türkiye'yi satanlarla Türkiye'yi büyütenler için bir tercih seçimi diyor M H P lideri Devlet Bahçeli. on dört Mayıs sizin için ne anlam ifade ediyor, neden önemli?
Ülkemizin bölünmez bütünlüğü, ülkemizin bölünmez bütünlüğü ve e, milletimizin e, bir tercih e, noktasında on dört Mayıs çok önemli bir e, karar olacağı kanaatindeyim. Genel Başkanımızın da ifade ettiği gibi ya ülkem ya e, milletim diyenler ya da e, P K K ile işbirliği yapanların ayıracağı kanaatindeyiz. Ben bu ayrımın artık vatandaşta ciddi anlamda oturduğu kanaatindeyim. Milliyetçi Hareket Partililer olarak e, Kuvayi Milliye şehrinde bu konuları çok iyi anlattığımızı ifade edebilirim. Genel Başkanımız da özellikle ulusal basında çok e, bu konuyla ilgili çok ciddi açıklamaları da bulundu. E, İnşallah Allah nasip ederse e, bu seçim ülkemizin bölünmez bütünlüğünün sağlanması, ülkemize e, alakalı karşısına çıkabilecek bütün engellerin e, aşılması hususunda Milliyetçi Hareket Partisi'ne ve Cumhur İttifakı'na destek verenlerle Maalesef Sorosçularla, e, P K K'lılarla kol kola girenlerin seçimi gibi gözüküyor. E, bu bizi hiç umutsuzluğa sevk etmedi. Bilakis daha fazla motive etti. Elhamdülillah bu seçimlerde e, Türk milletinin e, bu seçimlerde gerçekten doğru kararı vereceği kanaatini sahada biz gördük. E, onlara sandıkta dersini vereceğiz inşallah.
Peki efendim, çok teşekkürler yayınımıza katkılarınız için.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Biz teşekkür ediyoruz Bengü Türk ailesine bize e, bu fırsatı verdiği için, her fırsatta şehrimizin tanıtımına e, destek verdiği için, bizim e, bütün çalışmalarımıza e, ciddi anlamda kapılarını açtığı için Bengü Türk'e e, sizlerin nezdinde teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun efendim. Evet, Eda Yerci yayın konuğu Milliyetçi Hareket Partisi Balıkesir Milletvekili adayı Ekrem Gökay Yüksel oldu. Bir kez daha tekrarlayalım. M H P lideri Devlet Bahçeli bugün Balıkesirli vatandaşlarla bir araya gelecek ve bir sonraki durağı ise Yalova olacak diyelim ve sözü sana bırakalım.